Sevgili dostlar, Külüstür T V kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Asus TUF Gaming oyuncu klavyesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle klavyemi ince hesap nokta com üzerinden satın aldım. Yaklaşık olarak beş yüz yetmiş sekiz T L'ye indirimli fiyatından yararlandım arkadaşlar. Sizler de ürünün takibini yaparak indirimli fiyatıyla satın alabilirsiniz. Şimdi klavyemize geçelim. Klavyemiz mekanik arkadaşlar. Kırmızı switch'e sahip ve Türkçe klavye dizilimine sahip arkadaşlar. Zaten Asus'un TUF Gaming'in ürünlerinin ne kadar kalite olduğunu sizler daha iyi biliyorsunuz. Şimdi ben sizlere kutusunu bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Arkası da şu şekilde İngilizce anlatım var. Biz şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Şuradan bir açılma yeri var. Şöyle alalım şunu. Poşetlerden nefret ediyorum. Şuradan kablosunu kurtaralım. Kablosu baya bir kalın gözüküyor. Maşallah. Şimdi başka kutumuzda bir şey var mı? Bilek dayamamız var. Şuradan bilek dayamamızı da alalım. Şunu şöyle bırakalım. Onun dışında kitapçıkları mevcut arkadaşlar. Kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kutusunun içinde böyle göstereyim. Kutumuzu şöyle kenara bırakıyorum. Evet dostlar, klavyemiz bu şekilde. Hemen poşetinden kurtarıyorum kendisini. Klavyemiz baya bir ağır arkadaşlar. Şöyle de bilek dayamamız mevcut. Ee, bu gerçekten çok önemli benim için. Çünkü ben bileğimi uzun süre masanın kenarını koymaktan bir süre sonra bileğim kızarıyor arkadaşlar. Muhtemelen sizde de bu meydana geliyordur zaten. Şöyle bir bilek dayaması mevcut. Klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Ve klavye tuşları o kadar yumuşak ki gerçekten çok beğendim. Şöyle bir tanesini sökelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi klavyemiz kırmızı switch. Sizler de kırmızı ya da mavisinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle takalım.
Klavyemizin arkasını şurada bir TUF Gaming yazısı var. Ve burada e, bir tane U S B girişimiz var. Onun dışında arkası bu şekilde yaklaşık olarak üç santim kalınlığında arkadaşlar ve baya bir ağır. Şurada iki adet ayakları mevcut ve ayakları uçlarında plastik yapısı var arkadaşlar. Şöyle ayaklarıyla birlikte koyduğum zaman bu şekilde oluyor. Şimdi kablosunu göstereyim sizlere. Kablosunu da şöyle ayıralım. Evet dostlar, kablosu da bu şekilde. Ucunda iki adet U S B girişi mevcut. Kablonun kalınlığı da baya bir kalın ve sert bir yapısı var arkadaşlar. Uzunluğu da yaklaşık olarak bir iki metre var arkadaşlar. Baya bir uzun kablosu ve kablosu gerçekten kaliteli. İsterseniz şimdi bilgisayarımıza bağlayalım ve ışık fonksiyonumuza bakalım arkadaşlar.